Sevgili arkadaşlar merhaba. Herkese selamlar Aktivicim'den. Sevgilerimizi size gönderiyoruz. Bugün yeni bir videoda sizinle beraberiz. Yine ilginç bir konuda konuşacağız. Aslında birçok farklı görüşün olduğu, kafalarında karışık olduğu bir konu. Yağ yakabilmek için, yağ oranımızı azaltmak için ağırlık mı çalışmalıyız yoksa cardio mu yapmalıyız? Bu konu üzerinde bugün size bilgi vermeye çalışacağım. Tabii spora yeni başladığınız zaman işte yağ oranınız yüksek, kilolusunuz ve karar veriyorsunuz. Spor salonuna gidiyorsunuz. Eskiden beri uygulanan alışkanlık neydi? Antrenörleriniz hemen size ne yapıyorlar? İşte 30 dakikalık ya da 45 dakikalık aşağı yukarı ya da 1 saatlik cardio çalışması öneriyorlar. Değil mi? İşte cardio yaparak yağlarını düşürebilirsin, yağ oranını azaltabilirsin diye düşünerek bir antrenman programı hazırlıyorlar ve programın büyük bir çoğunluğu işte cardio çalışmalarından oluşuyor. Ama şöyle bir gerçek de var. Son yıllarda yapılan araştırmalar ağırlık çalışmalarının da yağ oranını azaltmakta etkili olduğunu ortaya koymuş. Yani fitness salonuna gidiyoruz. İşte ağırlık kaldırıyoruz. Yani işte omuzumuzu çalıştırmak, işte squat'ı yapmak veya bütün bu hareketlerden oluşan, ağırlıktan oluşan bir antrenman programıyla düzenli çalışmak da vücuttaki yağ oranını azalttığı yapılan araştırmalarla kanıtlanmış. Mesela herhangi bir bölgede ya da vücudumuzun tamamında kas kütlesini arttırdığımızda çalıştırdığımız bölgede ya da tüm vücudumuzda yağ oranının azaldığı gözlemlenmiş. Biz de burada gözlemliyoruz zaten bunu. Yani işte kas kitlemiz fitness yaptığımızda ya da vücut geliştirme sporuyla uğraştığımızda doğal olarak artıyor. Değil mi? Kas ağırlığımız artıyor. Şimdi burada tanita ölçümleri de yapıyoruz biz, vücut analizleri. Bu ölçümlerde de genelde böyle sonuçlar çıkıyor. Yani bir kişi fitness'a başladığında 1 ya da 2 ay içerisinde vücuttaki kas oranı artıyor. Yani bunu hemen şöyle de algılamamak lazım. Özellikle kadınlar için söylüyoruz. İşte kaslarımız artacak, kaslarımız büyüyecek diye düşünmeyin. Kaslarınızın yoğunluğu artıyor. Yani kadınlar için söylüyorum yine. Ne oluyor? Sıkılaşıyoruz. Bu şekilde bir sonuç aldığımızda, ölçümlere de baktığımız zaman kas oranını arttıran kişilerde otomatikman yağ oranı azalıyor. Bu verilerle net. Ya da şöyle düşünelim. Karın kaslarımızı çalıştırıyoruz. Buradaki karın bölgesindeki kaslarımızın yoğunluğunu arttırdığımızda bu bölgedeki yağlarımız da zamanla azalıyor. Yani hangi bölgede kas artıyorsa o bölgede yağ otomatikman azalıyor.
Ama bütün bunlara rağmen önemli bir noktayı unutmamalıyız. Vücudumuzun yağları yakabilmesi için ya da yağları enerjiye çevirip egzersiz sırasında kullanabilmesi için neye ihtiyaç var? Oksijene ihtiyaç var. Bolca oksijen almalıyız ve işte kan yoluyla da oksijeni bütün hücrelere göndermeliyiz. İşte bunu yapabilirsek vücudumuz yağlarını yakabiliyor ve kardiyo çalışmaları sırasında bu mümkün oluyor. Yani oksijeni tüm hücrelere en etkili şekilde göndermenin yolu, transfer etmenin yolu kardiyovasküler çalışmalardır. Yani yürüyüş, koşmak, bisiklete binmek vesaire gibi çalışmalar. Ve bu şekilde yapılan egzersizler de yağ yakımıyla sonuçlanır. Örneğin şöyle düşünelim. Bunun hani söylediklerimizi kanıtlayacak bir örnek de verelim. Örneğin atletizm, orta ya da uzun mesafe sporcularını, koşucularını düşünün. Bu kişileri düşündüğümüz zaman böyle orta ve uzun mesafe koşucularından hiç böyle yağlı kişiler gözünüzde canlanıyor mu? Hayır, değil mi? Bunlar genelde fit kişiler, zayıf, yağ oranı çok düşük kişiler. Ama sadece spor salonlarını şimdi düşünelim. Sadece ağırlık antrenmanı yapan, vücut geliştirme sporuyla ilgilenen kişilerde durum nasıl? Eğer bu kişiler sadece ağırlık çalışıyorsa, iyi beslenmiyorsa ve kardiyo çalışması yapmıyorsa ne oluyor? Belki biraz irileşiyor ama bakıyorsunuz böyle vücudu yağ oranı yüksek. İşte göğsünü, omuzlarını, kollarını şekillendirmiş ama göbeği var. Erkeklerde özellikle bunu gözlemliyoruz. Yani bir kişi hiç kardiyo çalışması yapmazsa, sürekli ağırlık çalışırsa, vücut geliştirme sporuyla ilgilenenler, bir de gereğinden fazla karbonhidrat ve protein tüketirse bu kişilerde zamanla yağ oranının yükseldiği de gözlemleniyor. O zaman şöyle yapalım. Kardiyo yapmadan sadece ağırlık çalışmak yağ oranımızı azaltabilir. Ama bunu sağlayabilmek için de beslenmeye çok dikkat etmek lazım. Ve bu süreç biraz daha uzundur. Yani kardiyo yaparak yağ oranını azaltmakla hiç kardiyo yapmadan ağırlık çalışarak yağ oranını düşürmek arasında bir fark var.
Kardiyo yapan kişiler aynı zamanda hem ya kardiyo yapıp hem de ağırlık çalışan kişiler biraz daha bu süreci hızlandırabilirler. O zaman ne yapalım? Şimdi kadınlar ve erkekler olarak da bazı rakamlar vermek istiyorum size. Bu çünkü farklıdır. Erkeklerin metabolizması ve vücutlarında olması gereken yağ ile kadınların metabolizması ve vücutlarında olması gereken yağ oranı farklıdır. Dolayısıyla erkekler için söylüyorum. Eğer yağ oranınız %15'in üzerindeyse, yani spora geldiniz, vücut analizinizi yaptırdınız ve baktınız ki yağ oranınız %20 çıktı. O zaman ne yapacaksınız? Hem ağırlık antrenmanı yapacaksınız, yani kaslarınızı belli dirençlere maruz bırakarak çalıştıracaksınız. Aynı zamanda da kardiyo çalışmaları da yapacaksınız. Nasıl olabilir bu? Haftada kaç gün yapılabilir? En az haftada 2 gün işte 20-30 dakikalık kardiyo çalışmaları mutlaka yapın. Yağ oranınız %15'in üzerindeyse. Eğer yağ oranınız %15'in altındaysa, yine erkekler için söylüyorum, demek ki siz zaten bazı şeyleri doğru yapıyorsunuz. Yani beslenmenize dikkat ediyorsunuz ya da metabolizmanız iyi çalışıyor. O zaman direkt ağırlık çalışabilirsiniz ama yine de uzun vadede yağ oranınızın yükselmemesi için haftada bir gün 20 dakikalık ya da 30 dakikalık kardiyo çalışması yapabilirsiniz. Kadınlar için ne diyebiliriz? Onlar da geldiler spor salonuna, başlayacaklar. Vücut analizlerini yaptırdılar ve yağ oranı %20'nin üzerinde çıktıysa aynı şekilde haftada 2 gün ya da 3 gün 20 ya da 30 dakikalık kardiyo yapmalıdırlar. Eğer yağ oranı %20'nin altında çıktıysa o zaman onlar da yine aynı şekilde haftada bir gün 30 dakikalık kardiyo çalışmasıyla ve diğer zamanlarla da ağırlık antrenmanı yaparak, işte makinalarda ya da serbest ağırlıklarla çalışarak antrenmanlarını devam ettirebilirler. Sonuç olarak ne diyebiliriz? En iyisi, en doğrusu kardiyo çalışmasıyla ağırlık çalışmasını bir arada yürütmektir. Yani ne sadece kardiyo yapalım ne de sadece ağırlık çalışalım. İkisini birlikte götürmeye çalışalım. Ama bir önemli nokta da şu: eğer vücut geliştirme sporuyla uğraşıyorsak, kaslarımızı büyütmek istiyorsak, özellikle erkekler için bunu söylüyorum, çok uzun süre yapılan kardiyovasküler çalışmalar, aerobik dediğimiz uzun süreli kardiyo çalışmalar, kas gelişimini, kasların büyümesini yavaşlattığı da yine bilimsel çalışmalarla ortaya konmuş bir durum. O yüzden herkes kendi hedefini gözden geçirsin, vücut tipini gözden geçirsin, yağ oranını iyi bilsin ve antrenman Programlarını bu şekilde planlasın. Tabii kardiyo çalışmalarını ne zaman yapacağız? Antrenmanın başında mı, antrenmanın sonunda mı ya da ayrı bir gün mü? Bütün bunlar olabilir. Antrenmanın sonunda da kardiyo çalışması yapabilirsiniz. Ağırlık antrenmanı yaptınız, direnç egzersizlerine girdiniz. Antrenmanın sonunda da olabilir. Ya da baştan geldiniz, iyi bir ısınma için işte 15-20 dakika kardiyo yaptığınızı varsayalım ya da yarım saatlik bir kardiyo yaptınız. Bu da yine verimli olacaktır. Antrenmanın sonraki kısmı için çok yararlıdır. Metabolizmanız çalışmaya başladı. Oksijen bütün vücudun her yerine gidiyor. İyi ısındınız. Artık antrenman performansınızı da göreceksiniz. Çok daha iyi olacak. Yine aynı şekilde farklı bir gün de belirleyebilirsiniz. Diyelim ki haftada 4 gün spor yapacaksınız. Haftanın 3 günü direnç antrenmanı yapabilirsiniz. Ağırlık antrenmanı yapabilirsiniz. Kaslarınızı çalıştırabilirsiniz. Haftanın bir günü de sadece kardiyo için spor salonuna gelebilirsiniz. Bütün bunları şimdi bu bilgileri aldıktan sonra kendiniz durumunuzu değerlendirin ve hangi antrenman şeklinin sizin için yararlı olacağını düşünün ve buna göre hareket edin. Yine de bir spor tesisinize gidiyorsanız oradaki eğitmenlerin de mutlaka görüşlerini almanızı tavsiye ediyorum. Yani uzman ve tecrübeli kişilerden antrenman programlarınız konusunda yardım almayı mutlaka unutmayın. Yani spor salonundaki farklı kişilerden, sporculardan bilgi almaktansa eğitmenlerinizden, deneyimli kişilerden bilgi almak her zaman çok daha avantajlıdır sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda kardiyo çalışmaları vücudumuzdaki başka birçok fonksiyonu da çok olumlu yönde etkilemektedir sevgili arkadaşlar. Yani benim tavsiyem mutlaka herkesin minimum haftada bir günde olacak şekilde kardiyo çalışmaları yapmasıdır. İşte kalp sağlığımızdan tutun, işte eğer genetik bazı rahatsızlıklar varsa aileden gelen, işte şeker gibi, kolesterol gibi veya buna benzer işte organların yağlanması gibi iç organların, bunların hepsine olumlu yönde katkı sağlayan bir antrenman tekniğidir kardiyovasküler çalışmalar sevgili arkadaşlar. Mutlaka bunu antrenman programlarınıza yerleştirin. Aynı zamanda moral olarak da kardiyovasküler çalışmalar bizi olumlu yönde etkileyecek, değil mi? Serotonin hormonu ya da endorfin dediğimiz hormonlar vücudumuzda salgılanacak. Kendimizi çok daha mutlu, çok daha enerjik hissedeceğiz. Umarım bu bilgiler sizin için yararlı oldu. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Lütfen kendinize özellikle bu dönemde dikkat edin. İyi bakın. Ama egzersiz yapmayı kesinlikle unutmayın sevgili arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. En iyi gym, Aktif Gym.